Yok. Yok. Yine ulaşılamıyor Okan'a, yok.
Anne tamam, bırak arama kimseyi.
Olmaz öyle şey. Abini arayacağım yine.
Efendim?
Oğlum neredesiniz siz? Ya Okan'ın telefonu kapalı, ulaşılamıyor. Sen telefonunu açmıyorsun. Kardeşini odaya aldılar, ortalarda yoksunuz.
Nasıl? Yaman iyi mi? Yaman? Duyuyor musun abicim? Bir ses ver.
İyiyim, merak etme.
Neredesin sen?
Ben konaktayım.
Senin sesin bir değişik. Bir şey mi oldu?
Hiç. Yok bir şeyim. Ha bugün neden telefonları açmadım biliyor musun? Çünkü nikah dairesindeydim. Biz Feraye ile imzaları attık.
Evlendiniz yani, öyle mi? Ya kardeşinin hastaneden çıkmasını bekleseydin bari. Ne aceleniz vardı? Düğün ne olacak?
Düğün müğün olmayacak. Nikah kıyıldı bitti. Feraye artık benim karım. Neyse. Ben birazdan çıkıp gelirim zaten. Dedemi getirmiyorum, bir de hastaneye girmesin. Okan'a da yolda ulaşmaya çalışırım. Tamam? Yaman odaya almışlar. İyiymiş.
Çok sevindim. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Ben üşüdüm. İçeri geçeyim artık.
Tamam. Tamam, ben de zaten şimdi hastaneye gidiyorum. Sonra konuşuruz. Ha Feraye. Anahtarı sen al.
Ben mi gireyim?
Hı hı. Hadi bak böyle. Burası artık senin evin. Hadi. Sonra konuşuruz, tamam mı?